Burası Müslüman Türkiye. Burası Alparslan'ın fethettiği, Fatih'in fethettiği, Yavuz'un halifeliği getirdiği, Abdülhamit'in otuz beş sene yönettiği. Burası ezanların gümbür gümbür okunduğu, her türlü zulme rağmen, zalime rağmen İslam'ın kaim olduğu, ehl-i sünnetin kalesi Müslüman Türkiye burası.
Allah nurunu tamamlayacak. Kafirler istemese de, münafıklar istemese de, zalimler istemese de, putperestler istemese de, teröristler istemese de, bilmem kimler istemese de Allah nurunu tamamlayacak.
Ki benim hedefim harita yapmış, bunu Tel Aviv sokaklarına asmış. Senin diyor Kayseri'ne kadar gireceğim, Maraş'ını alacağım, Hakkari'yi alacağım, Şırnak'ı alacağım, Diyarbakır'ı alacağım diyor. Sen hala diyorsun ki benim Filistin gibi bir derdim yok. Ulan senin insanlık gibi bir derdin yok. Ne sen ne vatanın evladısın, ne Müslümansın, ne de Türksün. Sen olsan olsan Yahudinin uşağı, Siyonistin yalakasısın. Türküyle, Kürdüyle, Arabıyla, Çerkeziyle, kimi varsa La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen herkes de tek milletiz.
Ah İslam kaim olsaydı, ah bu dinin bir başı bir sahibi olsaydı, ümmeti bir arada tutmak için çalışacağız. Annem ne olursa ne olur, ne olursa olur, azdan az, çoktan çok gider.